Kim onlar ya?
Karşı takımda.
Rumble, Jinx, Irelia falan onlar. Bunlar neci ya?
Geri maça denk geldik ama.
Vallahi billahi bunlar bizi mahvetmese bari.
Da bakalım.
<clears throat> Senin durum vaziyet ne amca?
Aga bu şu an farmdayız ya.
Tokatlar mı seni?
Yo yo, ben ezilmem buna karşı. O bana vuruyor, ben o
Oğlum oyun dondu bende. Heh. Karşı jungle Shaco. Aga benim red çalınmış bile olabilir biliyor musun?
ihtimalle. Neyse Red'e yakın duracağım. Oradaysa gelirim. Şey yap. Olsam eyle atlarım direkt Red'e orada.
Kırmızım duruyor amca. Bekle onu ama geri dönecek değil mi? Totemli mi lan burası?
Şöyle. Yok, totem değil. Ben Vlad var zannettim karşı.
Shaco aşağıda. Sana girsin geleceğim.
Dalabilir. Ay amına koydum. Aga bu harbi bozuk ya.
Ya şeyini güzel kullandı. E'sini güzel kullandı. Kaçamazsın yavrum be.
Koy şu çocuğu sen artık.
Böyle uf var ya manyak oynuyor ya.
Bravo. Gelin şuraya hemen. Hadi oğlum. Kes o çocuğu. AD mi çıkıyor bu? Aynen.
Hepsi kasık ama. Caz
Ah basamadım W'ye ya. W spamladım ama. Flash'ı buradan atlamak için yapaydın ya kendine. Öleceksin şimdi.
gibi çekti. Ananı satayım. Bu ne hızlandı lan böyle?
Onu göster bana çabuk. Ultim yetişmiyor range'e. Başka yok mu? Aha.
Ya.
Ha götünde ultimin range'i. Burada. Burada. Öldü.
Abi yürüyemiyor amına kodum çarı ya.
Hı. Sana salacaktım da baktım yöne falan geliyor.
Benim çar gitmiyordu zaten. Alamaz.
Ne oluyor lan? İyi yöneye öldük ama iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum.
Evet.
Hemen burayı da götürelim hızlıca. Güzel para kastık buradan. Tamam çık. O adamlar alttan ilk kuleyi açtılar.
Yönenin durumu ne aga? Ona gelmem lazım. Ultisi var mı?
Ultisi yok. Dönmemiştir yani.
Sende var mı ulti? Sende de yok.
Bende de yok.
Onu baitlesek keseriz ya. Flash'ım var. Direkt. O sana dalacak. Aha aha. Aha arkanda adam. Onu kestim. O da sana öldü.
Onu da ben aldım.
Ulan asist yere iyiydi be.
Ben Shaco'nun gerçeği zannettim. İlkine kopya yolladım.
Gerçeğiydi zaten.
O gerçeği miydi arkadaş?
Gerçeğiydi.
Abi bu Jhin çok kastı ya. Bizim ADC kötü ya.
Güzel. Çocuğu da biraz düşürdük. Buradan kuleyi de alırsak çok iyi olur. Kuleyi de aldık. Güzel. Şimdi bir Shaco'nun ormanı temizleyelim biraz. Aha geliyor mu çocuğa? Ömer. Var mı ultisi?
Geliyor. Yok. Ay dönmüştür aga bunun.
Tamam geliyor.
Adam gitmeden vuruyor ama.
Göster onu bana. Yapıştım aga. Bravo.
Durumlar iyi benim.
Tamam, çok iyi oldu bu. Report solu T'ye. <laughs>
<laughs>
İşte kardeşim bu ormancı farkıdır. Bak. Kasmış adamı düşürdük yere. Gördün mü? Kaç defa gank attım. Hani İrelia'da eşek değil, topladı yani.
İleri 1-0-5 değil ya amına koyayım.
0.5'te 3 kilo oldu. Bak kafasında para çıktı. Direkt aklını sona almış ama <laughs> büyü direnci ayakkabısıyla beraber.
Alın şunu.
Tak! <laughs>
Ulti gelebilir. Bir yerlere sürtülen.
W'm var benim. Önüne geçerim eğer sana gelirse.
Ben arkadayım. Bart Allah seni.
Jinx burada. Kurbağa kesiyor.
Botu tutam. Napoli. O Rumble abi.
Tamam ben tokatladım aga.
Oo çok iyi oldu bu.
Ezre
Ejderi de aldım.
iyi.
Tamam gidelim. Çıkın buradan. Bundan sonrası ölümdür.
Doğdu adam.
Bundan sonrası ölümdür abi. Yani götleri kalkmadan oradan çıkmamız lazımdı. Bak hepsi geberdi.
Abi sistemi bilmiyorlar. Uçakları da hemen.
Ananı sikeyim. Biz de öldük.
Veriyor 1 ve 7'yi.
Ya amına kodum Shaco'nun patlayacak şeyi tuttu. Bunu da kes, bunu da kes.
Yetişemiyor.
Tamam Bart kesti.
Tamam burada devam devam devam.
Bart'tan mükemmel bir ulti geldi. Ultin yok, girme adamın dibine. Eyvah. İyi, Bart kurtardı götünü. Burada bir yerde Yone var.
Ben burayı
ADC bende aga. İkisini de yedim.
Ölme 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 ne olur ölme. Bakayım. <clears throat>
<laughs> Akıllı mıdık? Ha? Akıllı mıdık? <laughs>
Katliam.
Kendine doğru baitle biraz. Yakaladım aga.
Amına koydum.
Ah be.
Kanser var ya lavukta. 580.
Allah tokatladım ben onu da.
Gereksiz kritik yiyorum ya. <clears throat> Gereksiz kritik atıyor.
Açabilir miyiz şey? Baron var ya, direkt barona barona.
Aynen. No yone yok. Bende de biz yok. Zaten.
<laughs>
Oğlum düz vurmadım lan adama. Havada öldü abi. Bak bak nasıl sövüyor bak.
Seni de keserim bak, geliyorsan gelme.
O da öldü. Aşako'ya Şako'ya baitlemiş.
Oo Shaco geldi. Shaco'ya baitlemiş.
Hadi. İyi.
Nocturne'u alıyorsun abi, taşıyorsun, bitti. Kesemeyeceği karakter yok.
Ha.
Patates.
Ama sen o İrelia'yı var ya son çıkardın ha.
İrelia'yı iyi tuttum ben. Vallahi direkten döndürdüm onu.